Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
on bir Kasım Pazartesi akşamından herkese merhabalar. Avrupa'dan son gelişmelerle karşınızdayım. Öncelikle başlıklara bir göz atalım, sonrasında detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Evet sevgili seyirciler, görevden alınan Maliye Bakanı Christian Lindner tekrardan Maliye Bakanı olarak görev yapmak istediğini, görevine geri dönmek istediğini açıkladı. Bir diğer haberimiz yine Almanya'daki hükümet kriziyle ilgili sevgili seyirciler. C S U lideri Markus Söder Almanya'daki siyasetin solculaştığını savunarak Yeşilleri hükümette hiçbir şekilde istemediklerini belirttiler. Ve bir diğer haberimiz yine hükümet kriziyle ilgili. Almanya'da erken seçim hazırlıkları artık yavaştan kesinleşmeye başlarken siyasi partiler başbakan adaylarını belirlemeye başladılar. Ve evet sevgili seyirciler, Brandenburg'da iki bin yirmi beşten itibaren esrar kullanımı ve tüketimine ilgili, tüketimiyle ilgili kamu alanlarına yönelik yeni bazı cezaların uygulanacağı açıklandı. Para cezaları ile ilgili ayrıntılar verildi. Ve Berlin'de iki bin yirmi beşten itibaren uygulanacak yeni emlak vergisi mülk sahipleri ve kiracılar için yeni mali yükler getirecek. Son haberimiz ise sevgili seyirciler olumsuz bir haber çünkü, e, birkaç gün önce Hertha taraftarları trende hem cinsiyetçi hem de aynı zamanda ırkçı hakaretlere yol açan bazı suçlar işlediler ve özellikle trendeki birçok yolcuyu rahatsız ettiler. Buna yönelik açıklamalar da geldi. Ayrıntılarını aktaracağım sizlere. Dolayısıyla hazırsanız bültenimize başlayalım. Evet, ilk haberimiz görevden alınan Maliye Bakanı'nın açıklamasıyla ilgili demiştim sevgili seyirciler. Maliye Bakanı Ee, önemli açıklamalarda bulundu ve Almanya'nın geleceği için yeni bir yol belirlenmesi gerektiğini belirtti. Özellikle, e, C D U liderliğindeki olası koalisyon seçeneklerini değerlendirdi ve siyah kırmızı veya siyah yeşil koalisyonu trafik ışığı olur ifadelerini kullandı ve görevden alınmasının ardından yeni bir açıklama yaptı. O da vatandaşların parasını korumak istiyorum, dolayısıyla Maliye Bakanlığı görevine yeniden getirilmek istiyorum dedi. Ve, e, son anketler de bu açıklamadan sonra açıklandı. Maalesef H D P'nin tabii onlar için maalesef yüzde beş barajının altında olduğunu gösterdi. Dolayısıyla eski Maliye Bakanı'nın işi biraz zor diyebiliriz sevgili seyirciler. Ve hükümet krizinden devam ediyoruz çünkü son zamanlarda Almanya'daki tek siyasi gündem maddesi bu diyebiliriz. Çünkü Hem hükümet dağıldı hem de erken seçim hazırlıkları başladığı için siyasi partilerin tam olarak çözüm önerilerini halk da merak ediyor elbette. Dolayısıyla yeni açıklamalar peşi sıra geliyor. Ve bir diğer açıklama da C S U lideri Markus Söder'den geldi. Kendisi Almanya'da siyasetin giderek sol eğilimli olmaya başladığını, dolayısıyla Yeşilleri hiçbir şekilde hükümette istemediğini belirterek ağır eleştirilerde bulundu. Ekonomi Bakanı Robert Habeck'i de, eski Ekonomi Bakanı Robert Habeck'i de, pardon Ekonomi Bakanı, e, tüm bu ekonomik krizden sevgili seyirciler sorumlu tuttu ve bunun, e, başlamasına bitmesine neden olan kişiler bellidir. Dolayısıyla bizler Yeşilleri hükümette istemiyoruz dedi. Her gün çok daha solcu ve çok daha kötü bir siyaset politikası Almanya'da izleniyor gibi ağır bir eleştiri yaptı. Ve, e, Lindner'in de biliyorsunuz yine Maliye Bakanı olmak isteyen Lindner'in bir süre ara vermesi gerektiğini belirtti. Dinlenmesinin vaktidir. Yaptıkları için kendisine müteşekkiriz ancak biraz daha dinlenmesi doğru olur bizim için açıklamalarında bulundu sevgili seyirciler. Ve hükümet krizi ile ilgili son haberimize geçiş yapalım o da. Şimdi trafik ışığı koalisyonunun dağılmasının ardından Almanya'da iki bin yirmi beş başında erken seçimin yapılması planlanıyor. Dolayısıyla yavaş yavaş siyasi partilerin başbakan adayları da belli olmaya başladı. Şimdi teker teker kesinleşmiş veya olası adayları sizlere aktaracağım. C D U Friedrich Merz'i seçiyor ve, e, Merz'in başbakan adayı olarak seçilmesinin ardından Merz kimdir, şimdiye kadar neler yapmıştır gibi birçok cümle Google'da aratılmaya başlandı. altmış sekiz yaşındaki Merz de bir açıklama yaptı. Halk beni olduğum gibi tanıyacak dedi. Ve sevgili seyirciler bir diğer haberimiz, o da Olaf Scholz'un da tekrardan aday olacağını duyurması. Bu önemli bir gelişme. Mevcut şansölye yeniden başbakan olmak istediğini açıkça belirtti. Ancak sevgili seyirciler, S P D içerisinde Savunma Bakanı olan Boris Pistorius'un aday gösterilmesi de tartışılıyor. Çünkü popülerlik sıralamalarında Scholz'un önüne geçiyor. Evet, bir diğeri de Yeşiller Partisi elbette. Robert Habeck Yeşiller Partisi'ni, Yeşiller Partisi'nden başbakan adayı olacak ancak bu parti kongresinde resmi bir şekilde onaylanacak. Yani şu an sadece ismi konuşuluyor, açıklamalarda geçiyor ancak parti kongresini beklemek durumundayız sevgili seyirciler ve elbette bakalım A F D. A F D Alice Weidel'i, e, partinin eş başkanı olan Alice Weidel'i, e, başkan adayı olarak belirledi. Ancak burada da yine parti kongresinde, e, Alice Weidel'in tekrardan, e, onaylanması gerekiyor ki resmi bir şekilde açıklansın sevgili seyirciler. Ancak A F D'nin işi zor çünkü birçok koalisyon ortağı A F D ile aynı masaya oturmak istemiyor. Dolayısıyla, e, başbakanlık seçiminde A F D'nin işi diğer partilerden çok daha zor gözüküyor. Evet sevgili seyirciler, esrar cezalarına geçiş yapalım. Biraz siyasetten uzaklaşalım. Brandenburg eyaletinde Esrar tüketimi ile ilgili yeni para cezaları bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren uygulanmaya konulacak sevgili seyirciler. Potsdam'dan bir açıklama yapıldı. Yeni düzenlemenin özellikle çocuklar ve gençlerin sağlığını düşündükleri için yürürlüğe götürüldüğünü, geçirildiğini ifade edildi. Belirlenen yasak bölgeler olacak, kamusal bölgeler olacak ve bu yasak bölgelerde içenler, esrar tüketenler daha doğrusu elli ila beş yüz avro arası para cezasına çarptırılacak. Şimdi bu para cezasının artmasına neden olan bazı durumlar var. O da eğer esrar tüketilen yerde bir çocuk da varsa işte bu para cezası sevgili seyirciler bin avroya kadar çıkabilecek. Ee, burada tabii ki elbette ki gramaj da önemli. Bu gramajı aşan kişiler ise fazladan beş gram için bin avro ceza ödeyecekler. En yüksek limiti aşanlar ise hapis cezasıyla karşılaşabilecek sevgili seyirciler. Evet, şimdi Berlin'den devam edelim. O da sevgili seyirciler iki bin yirmi beşten itibaren Berlin'de, Berlin'de emlak vergisi hesaplama sistemi tamamen değişiyor. Milyonları ilgilendiren bir karara imza atıldı. Yeni düzenleme ile birçok mülk sahibi posta kutularında güncellenmiş vergi birimlerini bulmaya başladılar. Bu reform bazı mülk sahipleri için ek bir maliyet getirecek. Çünkü vergilerin artmasına neden olacak bu e, yeni e, sistem ve Berlin'de yaklaşık dokuz yüz bin mülk sahibi var sevgili seyirciler. Dolayısıyla yeni emlak vergisi bildirimlerini bu dokuz yüz bin vatandaş alacak ve değişiklik sonrası yapılan değerlendirmelerde de birçok kişi daha fazla artık vergi ödeyecek. Çünkü bir konuta sahip oldukları için yavaş yavaş şikayetler de gelmeye başladı. Çünkü arazi değeri, mülk büyüklüğü, kiralama durumu gibi faktörler de elbette bu vergide etkili olacak ve tam anlamıyla neye göre belirleneceği için, belirleneceğinin açıklanması için halk da merakla bekliyor diyelim ve son haberimize geçiş yapalım. Evet, belirtmiştim sizlere bültenin başında olumsuz bir haberle kapatacağımızı söylemiştim bültenimizi. Darmstadt deplasmanından dönen Hertha taraftarları sevgili seyirciler trende birçok yolcuya hem ırkçı hem de homofobik, cinsiyetçi ifadelerde bulundular. Olay Berlinli şarkıcı Mine tarafından kamuoyuna duyuruldu. Kendisi sosyal medya hesabından birçok post paylaştı ve böyle durumlar Almanya'da yaşanmamalı, trenlere güvenli bir şekilde binmeliyiz açıklamaları yaptı. Ve bu açıklama yapıldıktan sonra e, Berlin'de hem de e, Deutsche Bahn yetkilileri tarafından e, bazı açıklamalar geldi ve bu açıklamalarda gerekenlerin yapılacağı, bir daha böyle bir durumun yaşanmaması için önlemlerin alınacağı belirtildi. Yaşanan olayın kabul edilemez olduğunu söyledi Deutsche Bahn sevgili seyirciler ve Deutsche Bahn şunu da ekledi. Her hafta binlerce taraftar trene binmektedir. Biz çok az e, şikayetle günlerimizi kapatmaktayız. Genellikle sorunsuz geçiyor. Ancak bunun yaşanması e, bir daha sorun olmayacağı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla E, bu zararı karşılayacağız ve bir daha yaşanmaması için gerekli önlemleri alacağız gibi bir açıklama yapıldı ve sevgili seyirciler futbol e, takımından da bir açıklama geldi. Olayı üzüntüyle takip ettiklerini ve isterlerse e, ırkçılığa, homofobiye maruz kalanlara destek olmak istediklerini belirttiler. Evet, son haberimizi de sunmuş olduk sevgili seyirciler. Yarın yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağım. Dolayısıyla şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa